Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Düzce Gümüşova Çatalbaş Av Bayi'nden selamlar. Yine bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz Retay marka tüfek. Retay'ın en son çıkarttığı Air Control Extreme Max 5, Max 7 modeli. Ürünümüz yeni geldi. Max 5, Max 7 tam olarak bilmiyorum. Açınca bakacağız ürüne. Bizlerden ürün almak için yivsiz av tüfeği satın alma belgesini almış olmanız gerekiyor. Burada da biraz ruhsat konusuna değinmek istiyorum sizlere. Köy, kasaba gibi yerlerde oturuyorsanız jandarma bölgesi olarak geçiyor. Jandarma bölgesine başvurunuzu yapıyorsunuz. Onay kodunuz geldikten sonra bizlerden dilediğiniz ürünü satın alabilirsiniz. 81 ile kargomuz mevcut. İl ya da ilçe gibi yerlerde oturuyorsanız polis karakoluna müracaat etmeniz gerekiyor. Instagram sayfamızda, YouTube sayfamızda yivsiz av tüfeği ruhsatnamesi ile alakalı videolarımız var. Oradan inceleyebilirsiniz. Veya videonun altında iletişim numaramız oluyor. Oradan bizlerle de iletişime geçip yivsiz av tüfeği nasıl alınır, şartları nelerdir, hangi koşullar gerekiyor, detaylı bilgiyi biz size veririz. Retay'ın Air Control Extreme modeli ördek avında, uçar avında, keklik, tavşan avında performans gösteren bir model. Zaten daha önce Masai Mara videolarımız vardı. Retay Masai Mara'nın biraz daha değişik barak kasası. Şimdi açıyoruz kutumuzu. Birazdan tüfeğimizi size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, Retay Air Control Extreme özel bir dipçik pedi var. Şahlanmayı minimum seviyeye indiriyor. Ayrıca Masai Mara'dan farkı sürgü düşürme mandalı biraz daha geniş tutulmuş. Mekanizma kolu biraz daha sportif yapılmış. Kasa şöyle barak kasa. Masai Mara'da biraz daha oval iniyor bu kasa. Bir de şurada yanak dayamak için şöyle gösteriyorum. Güzel bir asansör değil de yanak pedi koyulmuş tüfeğe. Yine Masai Mara'daki gibi buradan basıp tek hamlede tetiğini çıkartabiliyorsunuz. Yerli tüfeklerin içerisinde hiçbiri bu şekilde bir üretim yapmadı. Bunu ilk olarak yapan Retay markası. Evet, burada yine sistem Masai Mara'da olduğu gibi Inertia Plus sistem. Yani Retay'ın en büyük özelliği, avda ne kadar atlasanız da zıplasanız da bu mekanizma tekrardan yerine oturur. Biliyorsunuz ki kinetik sistem tüfekleri mekanizması çok hafif olduğu için avlarda atlama, zıplama, işte Düşme kalkma konusunda bu mekanizma hafif şöyle döndüğü zaman tüfek ateşleme yapmaz. Ama bunda öyle bir sorun yok. Niye? Mekanizmayı ne kadar yavaş bırakırsanız bırakın, bakın. Ne kadar yavaş bırakırsanız bırakın yuvaya tam oturur. Ayrıyetten 7 santim 1'den 5'e kadar şokları mevcut Retay'ın. Üzerindeki şok da hindi şok. Şu şekilde 9 santim hindi şoku mevcut. Toplam 6 tane şok da geliyor ama Air Control Extreme modeli 6 tane şok da geliyor. Şurada dipçik ayar pulları mevcut. Askı kayış aparatı, kullanım kılavuzu, garanti belgesi. Şu şekilde. Burada tüfekle ilgili kafanıza takılan ne varsa bakabilirsiniz. Şu şekilde. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Instagram hesabımız Çatalbaş Av. YouTube hesabımız da yine Çatalbaş Av. Bizleri takip edip destek verirseniz çok çok memnun olurum. Gümüşova'dan selamlar, saygılar.